Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten tadı, lezzeti, görüntüsü her şeyiyle şahane soğuk sütlü tatlı tarifiyle geldim. Sultanlara yakışır, ağızda eriyen bir lezzet saray sarması yapıyorum. Yalnız bu kez sadesini yapıyorum. Kakaolu tarifim de videolarım arasında mevcut. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak döktüğümüz Hindistan cevizinin tabanda kalmasını, sabit durmasını sağlamak açısından fırçanın ucunu katı yağ batır çıkart yaparak tepsimizi güzelce yukarıdan aşağı iyice yağlayalım. Tam olarak yağladıktan sonra tepsimizin tabanına iki su bardağı Hindistan cevizini serpiştire serpiştire bu şekilde dökelim. Hiçbir şekilde elinizle yaymaya ya da tepsiyi sallamaya bile gerek kalmayacak. Tabanındaki yağ onu çok güzel altta sabit bir şekilde, düz bir şekilde tutacak. Hiç merak etmeyin. Video boyunca kullandığım bardak ölçüm standart su bardağı iki yüz mililitre arkadaşlar. Malzemeler bölümünde zaten bunu da yazarak belirtiyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tepsimiz hazır, bir kenarda beklesin. Biz de orta boyutta tenceremizin içerisine bir litre sütümüzün tamamını boşaltalım. Eğer açık süt kullanıyorsanız standart su bardağı ile beş su bardağına denktir. Hemen arkasından bir su bardağı dolusu toz şeker. Şeker miktarını artırmanıza hiç gerek yok. bir su bardağı tepeleme dolu olacak şekilde un. bir paket vanilyayı da ekledikten sonra arkadaşlar el çırpıcısı yardımı ile topak kalmayana kadar birazcık karıştıralım. Sütü ılıkken eklediğinizde hiçbir şekilde topak olmaz. Ben soğuk eklediğim için bu karıştırma işlemini sürekli bu şekilde gerçekleştiriyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Tam olarak karıştırma işlemi bittikten sonra tenceremizi hemen orta gözlü ocağımızın üzerine alıyoruz ve yavaş yavaş hiçbir şekilde başından ayrılmadan karıştıra karıştıra göbek atıp tam olarak katı bir kıvam alana kadar pişmeye bırakalım. Şu an videoda da gördüğünüz gibi bu şekilde katılaştığında tamamdır, hazır demektir arkadaşlar. Hemen tatlımızı ocaktan alıyoruz. Hiçbir şekilde soğumasını beklemeden hemen içerisine bir buçuk yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. Tuzsuz tereyağı kullandım ben. İmkanlar dahilinde eğer elinizde yoksa, ki margarini önermiyorum, margarini de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yağımız eriyene kadar, ki tatlımız sıcak zaten, karıştıralım. Yağımız eridikten sonra tabanını güzelce tam olarak Hindistan cevizi ile kapladığımız tepsimizin üzerine gezdirerek dökelim tatlımızı ve daha sonra kaşığın tersi ya da düz bir spatula yardımı ile tam köşelere denk gelecek şekilde ince bir tabaka halinde yayalım. Burası önemli çünkü yükseklik ya da alçaklık olduğunda arkadaşlar bir taraf kalın, diğer taraf ince oluyor. Sarılma sırasında da sıkıntı çıkıyor. Şimdi oda ısısına gelene kadar tatlımızı bu şekilde dinlenmeye bırakalım. O oda sıcaklığına gelip bir kenarda beklerken biz de karıştırma kabımızın içerisine bir poşet toz krem şanti, ben sade şanti kullandım, siz kakaolu da kullanabilirsiniz, muzlu da çilekli de kullanabilirsiniz.
Yarım su bardağı soğuk sütümüzü de ekleyelim. Önce düşük sonra yüksek devirde güzelce mikserle çırpalım arkadaşlar. Çırpmış olduğumuz krem şantiyi oda sıcaklığına gelmiş olan tatlımızın üzerine kaşık kaşık boşaltalım. Dilerseniz kaşık, dilerseniz de spatula yardımı ile jilet gibi dümdüz olana kadar güzelce bu şekilde düzleştirelim. Krem şantiyi düzleştirdikten sonra arkadaşlar dilerseniz fındık, fıstık, ceviz içi makineden geçirip üzerine bolca serpiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde sade yapmayı tercih ettim. Krem şantiyi güzelce sürdükten sonra bu işlem de bitti. Üzeri kurumasın diye tepsiyi bu şekilde ters çevirelim ve beş saat boyunca buzdolabında peynir zeytin raf bölümünde soğumaya, dinlenmeye bırakalım. Eğer tatlıyı hemen tüketmek istemiyorsanız bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Asla çatlama falan söz konusu değil sarılma sırasında, en ufak endişeniz olmasın, içiniz rahat olsun. Yeter ki benimle birebir yapın. beş saat buzdolabında buz gibi soğuyan, dinlenen, tam olarak katılaşan tatlımızı keskin bir bıçak yardımı ile bu şekilde dilediğiniz sayıda dilimlere ayırabilirsiniz. Bakın bıçağa bile yapışmıyor. Gerçekten çok kaliteli bir tarif. Bıçakla ya da elinizle hiç fark etmez arkadaşlar. Ben bu şekilde elimle sarıyorum. Hiçbir problem de yaşamıyorum. Güzelce rulo halinde saralım. Servis tabağına alalım. Üzerini dilediğiniz gibi fındık, fıstık, ceviz ile süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dondurmaların süslendiği hazır çikolata sosu kullandım. Bu tarifim de burada dursun. Umarım yaptıktan sonra beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.